Haydi bakalım Göktekin'i. Ne hünerlerin varmış görelim. Geceden beri çalışırsın.
Daha tam iyileşmedin. Beni çalıştırmak seni yormasın.
Saltuk Bey Güneştepe'ye çıkan da gel dedi. O zamana kadar aklımı oyalamam gerek. Yoksa candaşlarımı düşünmekten aklımı yitiririm. Yani seni çalıştırmak bahane.
Kullanırsın yani beni.
Eğer tutsaklarsa Tayzo onlara işkence eder mi?
Yaman, Yaman. Geceden beri kızı sağ tutmaya çalışırsın. Yorulmadın mı?
Sana biz bir şey bilmeyiz dedik ya Çin albızı. Alık mısın da anlamazsın.
<clears throat> Bitiğin sahte olduğunu Akkız'a kim söyledi Yaman?
Bilmeyiz.
Akkız bu bilgiyi kimden aldı?
Bilmeyiz dedim.
Batuga Tegin kayıpken saraya nasıl girdi? Gören olmamış. Gizli bir geçit mi var Yaman? Akkız bu geçidi bilirdi. Batuga'yı da oradan soktu içeri, değil mi? Cevap ver kız kurtulsun. Yoksa sevdiğinin ipini sen çekeceksin. Akkız bilgileri kimden alır? Sahte bitikten başka kimin haberi var?
Aa, dur söyleyeceğim. Tamam söyleyeceğim.
Sakın! Konuşursan andolsun seninle evlenmem.
Evlenirsin. Sen bensiz yapamazsın dağ kızı.
Sana öyle geliyor. Öyle bir yaparım ki sırma sırma diye sürünürsün.
Yaparsın. Ama konuşmasam da evlenemeyeceğiz biliyorsun değil mi? Öleceğiz.
Ölelim. En azından uçmakla beraber oluruz.
Uf. Duydum Çinli. Buyruk hatunum onu. Konuşmayacakmışım.
Evet benim iyi çabuklum be.
Ben Konfüçyüs'ü pek sevmem. Topluma şekil vermeye çalışır durur. Ama bir lafını çok severim. Konfüçyüs der ki, toplum için tehlikeli üç şey vardır. Akıllı insanların duygusuz oluşu, duygulu insanların etkisiz oluşu, etkili insanların akılsız oluşu. Siz duygulu ama etkisiz insanlarsınız. Duyguların güçsüzüne yenildiğinde haber ver. Gelip cevaplarını dinlerim.
Gerçekten bilmez misiniz? Sırma, Yaman, bilip de demez misiniz?
Uzdubek gelir! Uzdubek gelir!
Hoş geldin Uzdubek.
Alpagu Han kurultayı Batı Gök Kağan'ına çağırır.
Haberim var. Bana da Şahin göndermiş. Gitmek için hazırlanırdık.
Niye oraya çağırır?
Kırdığım tahtı Yabgu seçecektir.
Yapku töreni sarayda olur. Niye Batı Gök Kağan'ına çağırır ki?
Göreceğiz. Kaya Tekin'i mi ya bu yapacak sizce?
Ona ben karşı çıkarım. Oğlan hem Rus hem de Atıfıl. Önce bir şah dumanı verilsin, sonra bakarız. Yapku olabilir mi? Zamanla görürüz.
Sen Koçkar Bek'le görüştün mü? Bize aplarından verecek mi?
Görüştüm, vermeyecekmiş. Yargıladığımız Yapku için Gökhan'la isyana kalkmak doğru olmaz der. Siz de bir görüşün ama
Gök Yasavulu mu gelir?
Çolpan Hanım, Saltuk Bek gelir.
Kılıçla öldürdüğün Saltuk Bek mi?
Öldürmeyi becerememişim. Demek ki siz burada kalın, görünmeyin. Gidince çıkarız. Ne işin var senin burada?
Ne o? Balamir kılıcı bana değil de toprağa sapladığını öğrenince üzülür diye telaşa mı kapıldın?
Saltuk. Balamir aramızdakileri öğrenirse Alpagu Han'a haber uçurmanın bir yolunu bulur. Alpagu da senin kelleni alır.
Benim için mi endişe edersin hatun? Etme. Kılıcımı yanında buldum. Düşürmüşsün.
Düşürmedim.
Uzdubek burada ne arar? Yoksa Balamir'le bir olup yurdu bölmek için yandaş mı toplarsınız?
Niye geldin?
Seninle işim yok. Künata'yı göreceğim.
Benim uyruğumdan biriyle işin varsa benle de işin var demektir Saltuk.
Çolpan, ya yolumdan çekilirsin ya da kendimi yakmak pahasına Alpagu Han'a Balamir'i nerede bulacağını söylerim.
Bundan sonra böyle mi Saltuk? Beni tehdit edip duracak mısın?
Sen yalan söyleyeceksin, ben de tehdit edeceğim.
Öyle olsun.
Öyle oldu.
Sırmayla Yaman'dan haber var mı?
Şimdilik yok.
Kahırlar olsun.
Batuga, kurtarabildiniz mi?
Batuga'yı kurtardık. Ama Sırmayla Yaman'ı tutsak aldılar galiba. İz sürmek için Sırma'nın bir urbasını getirin dedi Akkız. Bir de kurdu alın gelin dedi.
Evet. Bu sırmanın.
Haydi.
Gidelim. Börte, gel.
Haydi bakalım Saltuk. Götür beni Akkız'a. Haydi. Oo.
Hanım.
Hoş gelmişsin hatun. Hoş gelmişsin.
Bana kızma babam. Eksik bir tekine gelin giderim. Hiç mi üzülmezsin? Hanım.
Temur nerede? O niye gelmedi? Hala o dağlı kızın peşinde mi?
Dağlı kız mı kaldı hanım? O defter kapandı. Batuga'nın peşindedir Temur.
Niye? Niye? Gidip kardeşini bulsun getirsin. Getirsin ki yüreğimdeki o taş kalksın.
Her neredeyse Gök Tengrime onu koruması için alkış edeceğim Alpagu.
Niye?
O tahta ne oldu?
Ne olacak? Balamir delisi parçalamış.
Sadece parçalamamış ana. Alpların birçoğunu almış. Sadık olmayanları da kılıçtan geçirmiş.
Balamir iyice delirdi. Hedefi olmayan başıboş ok gibi ortalıkta dolaşır. Gelip seni vurur diye korkarım hanım.
Akan kan damarda durmazmış hatun. Akacaksa ikimizden birininki akacak. Ama biz yine de önlemimizi alacağız. Düşmana aman verip göz açtırmayacağız.
Batı Gök Kağanlığı'nın yabguluğu boşa çıkmıştır. Sizi bu nedenle çağırdım. Bugün kurultay kurulacak. Yeni yabguyu seçeceğim.
Çok iyi düşünmüşsünüz hanım. Yavruluk kanlığa en yakın mevkidir. Boş kalamaz.
Hmm.
Kimi geçireceksiniz yavguluğa?
Kaya Tegin'i.
Kutlu olsun. Umarım babamdan daha iyi bir yapgı olursun. Hanım,
Hmm.
Akkız'a ne olmuş? Batuga Tegin onunla mıymış?
Oh! Oğlum! Börte! Oğlum! Aferin oğlum.
Oh!
Oh! Oğlum! Börte! Oğlum! Aferin oğlum.
Oh!
Çadır madır hiçbir şey kalmamış.
Yangın izlerini bile yok etmişler.
Bu ne demek?
Biri var demek.
Okçular. Gel gel. Durun, durun.
Temur Tegin'im. Sen ne ararsın burada?
İz ararım. Ama Çinli değiller mi? Hiçbir iz bırakmamışlar.
Şş, tamam oğlum tamam. Dur o bizden bizden. Künata. Hadi kokla oğlum. Kokla. Neredesin o? Ha? Nerede?
Haydi. Takip edelim. Temur Tekin ayrıldığında vuracağız. Hadi atlara.
Yamanım.
Sırmam.
Bırak artık.
Neyi?
Ne olacak alık ipi.
Bu karlar sana yaramamış. Aklın bulanmış senin.
Öyle de böyle de ölmeyeceğiz mi? En azından bir an önce uçmaya varalım da. Dinlenelim dedim, fena mı dedim?
Kollarımı da ovarsın sen uçmakta.
Sen daveti getirirsin. Yeriz. Acıktım ben.
Siz delirmişsiniz. Bile bile ölüme gidersiniz.
Çok kıskanma Tutku.
Büyük ihtimal sen de bizimle geleceksin o ölüme.
Ya ne biliyorsanız deyin gayrı. O Çinli Akkız'la ilgili ne istiyorsa verin. Akkız çift başlı kurdun pençesi değil mi? Bu kız Alpagu Han'ı tek başına aklamaya çalışmadı mı? Kendini mi koruyamayacak?
Ne bağırırsın? Sus! Birisi duyacak. Körler olsun!
Senin dilini çıyanlar yesin Tutkan.
Vay. Vay. Vay, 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 vay. Demek şu meşhur pençe Akkız'mış ha?
Hanım, kurultay bekleri geldi.
Gelsinler. Kendi tahtını hor gören bir yabguyu gök tahtına layık gördünüz. Ben de o yabguyu tahtından indirdim. Gök hanlığına ihanet etmeyecek birini getirdim.